Gel Zeynep.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Yer misin?
Teşekkür ederim başkomiserim.
Gerçi bir şey kalmadı ama.
Burak ve Cevat'tan alınan swapların karşılaştırması bitti başkomiserim. Evde bulunan kan Cevat'a ait.
Ya kusmuk?
Maalesef ikisiyle de tutmadı. Kusmuktan aldığımız D N A başka bir erkeğe ait.
Tamam. Ben Cevat'ı hemen sorguya aldırtıyorum.
Tamam Zeynep. Cevat Bey, Alpay Bey'in evinde bulduğumuz kan size aitmiş. Olay günü eve gitmişsiniz.
Evet gittim.
Neden daha önce söylemediniz?
Sormadınız ki.
Allah Allah. Her şeyi sormamız mı gerekiyor ya? Adam ölmüş. Siz o gün evine gitmişsiniz. Ne diye söylemediniz?
Olay günü Alpay Bey'in evine neden gittiniz?
Avukat Alpay'ın beraat edebileceğini söyleyince çok sinirlendim. Hastaneyi aradım. Sekreter eve gittiğini söyledi. Ben de görüşmek için eve gittim.
Yanınıza bir de elektroşok aleti aldınız.
Yapmayın. Neden böyle bir şey yapayım ki?
Sizi dinlemesi için.
Çok saçma. Ne yapacaktım yani? Elektroşok cihazıyla Alpay'ı bayıltıp sonra öldürecek miydim?
O sinirle aklıma gelmedi demeyin bana.
Maalesef hayır. Hiç aklıma gelmedi. O an tek düşündüğüm şey o genç kızdı.
Bak ben de çok üzgünüm. Ama artık olan oldu.
Üzgünsün ha. Bari yalan söyleme Alpay. Senin yüzünden mesleğimden utanır oldum.
Tek suçlu benmişim gibi davranma bana.
Değil misin? Kızı kurtarabilirdik. Yaşayabilirdi. Hatanı kabul etseydin şimdi hayatta olacaktı.
Her şeyi benim üzerime yıkmaktan vazgeç artık. Senin suçun yok muydu?
Tek suçum onu sana göndermekti. Onun katili sensin Alpay.
Suçlu çıkacağın için çıldırdın tabii. Bir de asla doktorluk yapamayacaksın.
Suçu bana atarak kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun Alpay. Sana yemin olsun ömrümün sonuna kadar peşinde olacağım. Aynı şeyi bir daha başkalarına yapamayacaksın.
Allah kahretsin.
Sinirden burnum kanamıştı. Ben de çekip gittim.
Her şey olup bittikten sonra öylesine çekip gittiniz, öyle mi?
İnanın yanlış iz üzerindesiniz. Alpay'ı ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Karısına neden sormuyorsunuz?
Karısına mı?
Evet, Alpay Simi'nin bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyordu.
Sekreteri de aynı şeyi söyledi. Sanırım Burak Bey'den şüpheleniyormuş.
Burak mı? Doktor Burak mı?
Evet, Alpay'ın asistanı.
Sanmıyorum. Bence Simi'nin spor hocasıyla ilişkisi vardı.
Spor hocası mı?
Evet, onları birkaç kez cimde gördüm. Çok samimiydiler.
Tanıyor musunuz bu adamı?
Evet, Okay, Okay Alacalı.
Adresi? Adresini biliyor musunuz?
Bilmiyorum ama çalıştığı spor salonundan bulabilirsiniz.
Okay'ın adresini öğrendik başkomiserim.
Tamam, sen Okay'la görüşmeye git.
Ne yapalım? Savcılıktan izin çıkartıp evinde aratalım mı?
İyi olur. Cevat'ın evini de aratmamız gerekebilir.
Tamam, onu ben hallederim, merak etmeyin.
Okay Alacalı, otuz üç yaşında, spor hocası.
Anlayamadım. Siz şimdi benim Alpay Bey cinayetiyle alakam olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yok mu?
Yok tabii ki.
Ya karısıyla?
Anlayamadım.
Birader sen de onu anlayamadım, bunu anlayamadım. Soru gayet basit. Simin Hanım'la ilişkiniz var mı yok mu?
Sadece spor hocasıyım o kadar.
Sevgiliniz değil yani.
Yok komiserim, ne sevgilisi?
Onun evine de gitmemişsinizdir.
Evine niye gideyim komiserim? Sadece spor salonunda çalışıyoruz o kadar. Hepsi bu.
O da buraya gelmemiştir.
Tabii ki gelmedi.
İyi madem. O zaman evde bir araştırma yapmamızın sakıncası yok herhalde.
Kusura bakmayın, arama izniniz var mıydı?
Güzel mi, beğendin mi?
Müsait misiniz başkomiserim?
Gel Vedat. Bir şey içer misin?
Yok başkomiserim. Biraz yoğunum, hemen gitmem gerekiyor. Size kısaca bilgi vermek için uğramıştım.
Tamam, nasıl bir şey bulabildiniz mi? Alarm şalter indirildiği için mi çalışmamış?
Alarm sistemini inceledim. Sistem akülü olduğu için şartel indirilse bile alarmın devreye girmesi gerekiyor.
Ama girmemiş.
Farkındayım. İncelemek için sensör ve sireni söküp aldım. Neden çalışmadığını bulur bulmaz haber vereceğim size.
Tamam Vedat, sağ ol.
Ne demek başkomiserim? Vazifemiz.
yetmiş dokuz altmış yedi kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Eşkali bildirilen araca benzer beyaz bir Renault'u Kağıthane çıkışında bulduk. Araç terk edilmiş.
Anlaşıldı yetmiş dokuz altmış yedi. Aracı kontrol ettiniz mi?
Araç çalıntı. İncelenmesi için merkeze gidiyoruz.
Anlaşıldı, tamam.